Yasak Elma yeni bölümünde neler yaşanacak? Yıldız, Doğan ve Ender'den aldığı darbelerden sonra intikam planlarına devam edecek ve Doğan'la Ender'e hayatı zehir etmeye çalışacak. İntikam ateşiyle yanıp tutuşan Ender ise hain planlar yapmaya devam ederken bir kez daha Yıldız'a yenilecek. Diğer taraftan Kumru bu defa gerçek aşkı ve doğru kişiyi bulduğunu anlayıp bambaşka birisi olarak Selim'e yaklaşması ileride ikili arasında büyük sorunlara neden olacak. Ayrıca Kumru'daki değişim herkesin dikkatini çekecek. Öte yandan Doğan ise bir müddet daha Yıldız'ı tamamen kaybetmenin pişmanlığını içinde yaşayacak. Ender Doğan'ı kazanmak için nihai çözümler bulsa da başarılı olamayacak. Hilal ise reddedilmenin hırsı ile gözünü karartıp daha da tehlikeli bir hal alacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkındaki yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.